Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2024-2025 için hazırlamış olduğu 9. sınıf matematik müfredat değişikliğinden bahsedeceğim. Evet. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli yeni müfredat taslağı kamuoyunun görüşüne açıldı. Yani bunlarda ufak tefek değişiklikler olabilir. Ben genel hatlarıyla özellikle 9. sınıf kısmını sizlere anlatacağım. Çünkü bildiğim kadarıyla 9. sınıftan itibaren bu değişiklik uygulanmaya başlanacak. 9. sınıf matematik konuları şu şekilde. Tema olarak adlandırılmış sayılar, nicelikler ve değişimler, geometrik şekiller, eşlik ve benzerlik, algoritma ve bilişim, istatistiksel araştırma süreci, veriden olasılığa, geometrik cisimler. Şimdi arkadaşlar bunlara tek tek gelin bakalım. Hani bu niceleyiciler ne demek, algoritma ve bilişim ne demek? Bunların içeriklerine bakalım. Evet, birinci tema sayılar. Burada neyi görüyoruz bu konunun içerisinde? Arkadaşlar, üslü ve köklü gösterimleri görüyoruz. Sayı kümelerini görüyoruz. Mantık görüyoruz ve kümeler konusunu da bu bölümde görüyoruz. Akıl yürüterek gerçek sayıların işlem özelliklerini cebirsel ifadelerle genelleyebilmeleri amaçlanmaktadır denilmiş. Evet. İkinci tema niceleyiciler ve değişimler. Burada temel olarak doğrusal fonksiyonlardan bahsedilmiş, mutlak değer fonksiyonundan bahsedilmiş ve bunlarla ilgili denklem ve eşitsizlik içeren problemleri çözebilmeleri amaçlanmaktadır denilmiş arkadaşlar. Üçüncü tema algoritma ve bilişim. Burada neyi göreceğiz? Burada da arkadaşlar mantık bağlaçları ile niceleyicilerin problem durumlarındaki anlamlarını çözümleyebilmeleri amaçlanmaktadır. Yani burada da ağırlıklı olarak problemleri göreceğiz. Yani günlük hayat içerisinden problemler bekliyoruz burada. Mantık konusu var. Bu şekilde arkadaşlar bu konuda. Dördüncü tema geometrik şekiller. Ama ağırlıklı olarak aslında üçgenler konusu diyebiliriz bu kısma. Evet, beşinci tema eşlik ve benzerlik. Arkadaşlar burada da Thales, Öklit, Pisagor teoremleri ve bunlarla ilgili eşlik benzerlik konusu işlenecek.
Altıncı tema geometrik cisimler. Bu zaten ismi aşikar. Yani yüzey alanı, ondan sonra ayrıt uzunluğu gibi geometrik cisimlerin kısımları burada da anlatılacak. Evet, 7. tema istatistiksel araştırma süreci. Yani burada veri konusunu göreceğiz arkadaşlar. Son olarak veriden olasılığa, burası da belli. Burada da olasılık konusu işlenmiş olacak. Evet, yani dediğim gibi bunlarda ufak tefek değişiklikler olabilir. Ama hani güzel bir programa benziyor. Benim anladığım birazcık daha böyle LGS mantığına yaklaşacak. Böyle hani okuduğunu anlamaya yönelik uzun günlük hayatın içerisinden sorular bekleyebiliriz. Ve yine benim tahminim bu 9'lar yeni bir üniversite sınavına girecekler diye tahmin ediyorum. Yani TYT, AYT değişecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.